Pınar Gültekin, 27 Temmuz 1993 tarihinde Bitlis'in Güroymak ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Bitlis'te tamamladı. Pınar, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümünde yüksek öğrenimine devam ediyordu. Ailesiyle ve arkadaşlarıyla olan ilişkileri güçlüydü. Sosyal bir genç kadındı ve çevresinde sevilen bir kişiydi. Pınar Gültekin, 16 Temmuz 2020'de Akyaka mahallesinde yalnız yaşadığı evinden ayrılmış, aynı gün ablasıyla telefonla görüştükten sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Ailesinin Akyaka Jandarma Komutanlığı'na kayıp ihbarında bulunması üzerine başlatılan çalışmada Gültekin'i tanıyan kişilerin listesi çıkarılmış ve bölgedeki güvenlik kamerası kayıtları incelenerek görgü tanıklarının ifadelerine başvurulmuştu. Şüphe üzerine gözaltına alınan genç kızın eski erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı, ilk ifadesinde hakkındaki suçlamaları kabul etmese de deliller ortaya konunca bir süre arkadaşlık yapıp ayrıldığı Gültekin'i bağ evinde öldürdüğünü, cesedini yaktıktan sonra varille Gülağzı mevkisindeki ormanlık alana attığını itiraf etmiş ve tutuklanmıştı. Pınar, Cemal Metin Avcı ile bir süre arkadaşlık yaptı. İlişkileri boyunca zaman zaman sorunlar yaşadılar ve nihayetinde yollarını ayırdılar. Cemal Metin Avcı ayrılığı kabullenemedi ve Pınar ile yeniden bir araya gelmek istedi. Ancak Pınar bu teklifi reddetti. Cemal Metin Avcı'nın Pınar'ı sık sık rahatsız ettiği ve tehditler savurduğu iddia edildi. Olay günü Cemal Metin Avcı, Pınar'ı bir araya gelmek üzere ikna etti. Pınar'ı otomobiliyle alarak kendisine ait bağ evine götürdü. Burada çıkan tartışma sırasında Cemal Metin Avcı, Pınar'ı döverek bayılttı ve boğarak öldürdü. Cinayetin ardından cesedi ortadan kaldırmak için cesedi bir varil içerisine koyup yakmaya çalıştı ve daha sonra üzerine beton dökerek ormanlık alana gömdü. Cemal Metin Avcı'nın kardeşi Mertcan Avcı da soruşturma çerçevesinde telefon sinyallerinin ağabeyiyle aynı zaman diliminde olay yeri ve yakınlarında tespit edilmesi üzerine jandarma ekiplerince gözaltına alınmış, delil karartmak suçlamasıyla tutuklanmıştı. Yargılama sürerken Mertcan Avcı'nın tutuksuz yargılanmasına karar verilmişti. Gültekin'in ailesine göre ise zanlı ile Gültekin arasında bir ilişki olmayıp zanlı, Gültekin ile bir barda tanıştıktan sonra kendisini ısrarlı takibe başlamış, mesajlar atmıştı. Gültekin'in babasının iddiasına göre zanlı, kızı kendisini sosyal medyada engelleyince çok sinirlenerek cinayeti işlemişti.
Yine avcının ifadelerinden ve incelemelerden edinen bilgiye göre avcı, Gültekin'i öldürdükten sonra aynı gün benzin istasyonundan bir şişe benzin almış ve Yerkesik mahallesindeki ormanlık alanda bedeni çöp varilinde yakıp üzerine beton dökerek cinayetin izini silmeye çalışmıştır. Sorguda avcıya cinayetin sebebi sorulunca bir anlık öfkeyle öldürdüm şeklinde cevap vermiştir. Gültekin ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, zanlının suç ortakları bulunduğu ve cinayetin önceden ayrıntılı şekilde tasarlandığı yönündeki şüphelerini savcıya ilettiklerini dile getirmiştir. Gültekin'i öldüren Cemal Metin Avcı, önce ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırıldı, sonra cezası haksız tahrik indirimiyle 23 yıla indirildi. 20 Haziran 2022'de Muğla 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 13. duruşmada cinayet sırasında yardım ettiği iddiasıyla hakkında müebbet hapis cezası istenen Cemal Metin Avcı'nın erkek kardeşi Mertcan Avcı beraat etti. Cemal Metin Avcı'nın annesi Ayten Avcı, babası Selim Avcı, eski eşi Eda Karagün ve ortağı Şükrü Gökhan Orhan ise delilleri yok etme ve gizleme suçlarını işlediklerinin sabit olmaması nedeniyle beraat ettiler. Mahkeme tarafından açıklanan gerekçeli kararda, sanığın maktule yönelik yakma fiilini gerçekleştirmedeki amacının eziyet çektirmeye yönelik olmayıp, maktulün cesedini yok ederek yakalanmaktan kurtulma ve suç delillerini yok etmeye yönelik olduğu gözetildiğinde, mahkeme sonuç cezaya etkisi olmamakla birlikte koşulları oluşmadığından söz konusu unsurun somut olayda gerçekleşmediğini kabul etmiştir, denildi. Gerekçeli kararda Pınar Gültekin'in katil Cemal Metin Avcı'yı tehdit ettiği şöyle ifade edildi. Cemal Metin'in de maktulün söz konusu haksız fiil içeren davranışlarından duyduğu öfkeyle maktule yönelik söz konusu suçu işlediği dikkate alındığında, haksız tahrik hükümlerinin uygulama şartlarının tamamının gerçekleştiği kuşkuya yer verilmeyecek şekilde sabittir. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı, Cemal Metin Avcı'ya verilen 23 yıl hapis cezasını ve kardeşi Mertcan Avcı için verilen beraat kararını istinafa taşıdı. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi, 4. Ceza Dairesi, duruşmalı görülen istinaf sürecinde üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i öldüren Cemal Metin Avcı'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, yine aynı yargılamada beraat eden Avcı'nın kardeşine de 4 yıl hapis cezası veren İzmir Bölge Adliye Mahkemesi, 4. Ceza Dairesi, gerekçeli kararını açıkladı. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi, 4. Ceza Dairesi, olayın özetine yer verdiği gerekçeli kararında, katil Cemal Metin Avcı'nın yargılama sürecinde savunmalarını değiştirdiğine vurgu yaptı.
Sanığın savunmalarında, maktulle aralarında bağ evinde tartışma çıktığını, maktulün çantasından bıçak çıkardığını ve kendisine savurduğunu, kolunu kaldırınca dirseğinden yaralandığını söylediği, ancak ilgili doktor raporunda bunun sıyrık olarak nitelendirildiği ve herhangi bir kesiden bahsedilmediği belirtildi. Sanığın, önceki aşamalarda söz etmemesine karşın mahkeme sürecinde maktulün elinde kendisine ait, rızası dışında çekilmiş görüntülerin bulunduğunu ve maktulün bununla kendisine şantaj yaptığını ileri sürdüğü kaydedilirken şöyle denildi. Sanığın telefonu üzerinden yapılan incelemelerde hiçbir tehdit mesajına, fotoğraf, video ya da belgeye ulaşılamadığı, sanığın mail adresi üzerinden yapılan incelemelerde, sevgili oldukları dönemde, maktulün sanığa gönderdiği maktule ait görüntüler dışında tehdit ya da şantaj unsuru olarak kabul edilebilecek hiçbir veriye ulaşılamadığı, bu görüntülerin de bizzat sanık tarafından kendi mail adresine gönderildiğinin kendi beyanından anlaşıldığı, savunmasının tespiti sırasında, madem telefonundaki tüm tehdit mesajlarını, diğer şeyleri evli olduğun için sildiğini söylüyorsun, bunları neden silmedin, şeklindeki soruya, bunları ben kendim mail adresime attım, keşke onları da atsaydım bu konuda pişmanım şeklinde gerçeğe aykırı savunma yaptığı anlaşılmıştır. Sanığın, maktule maddi destek sayılabilecek miktarlarda gönderdiği paraların tehdit yoluyla kendisinden alındığını iddia ettiği, ancak bunu kabule yeterli kanıtın da bulunamadığına işaret edildi. Gerekçeli kararda, titiz araştırmalara rağmen maktule ait telefon ve bulut hesaplarında, sanığın savunmalarını destekleyecek yazı, video, fotoğraf ve benzeri herhangi bir veriye ulaşılamadığı vurgulanarak, bu yönüyle maktulden sanığa yönelmiş haksız bir davranış bulunmadığı anlaşılmış, sanığın haksız tahrik indiriminden yararlanma amacına dönük olduğu anlaşılan ve aşamalarda değişip farklılaşan beyanlarına itibar edilmemiş, sanık Cemal Metin Avcı hakkında koşulları oluşmadığından, Türk Ceza Kanunu'nun 29. maddesi tatbik edilmemiş, haksız tahrik nedeniyle bir indirime gidilmemiştir. Daire, yerel mahkemede beraat eden Mertcan Avcı'nın ise maktule ait cesedi ortadan kaldırmaya yardım ettiği ve bu nedenle suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçundan cezalandırılmasına karar verildiği belirtildi. Bugün Pınar Gültekin'in acı dolu hikayesini sizlerle paylaştık. Bu tür olaylar hepimizi derinden etkiliyor ve toplumsal farkındalığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Pınar ve onun gibi birçok kadının anısını yaşatmak, onların sesi olmak hepimizin görevi. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşarak bu konularda daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Birlikte daha güçlü ve bilinçli bir toplum oluşturmak dileğiyle. Hoşça kalın, güvende kalın.